Merhaba arkadaşlar, bugün Nesli ile baba ve kardeşçilik oynayacağız. Durun kamerayı temizleyeyim. Bu arada telefonun kamerasından çekiyorum. Hadi başlasın. Hadi bebek ol. Ben babayım.
Bla bla bla.
Yemekte ne kahvaltıda ne istiyorsun kızım?
Bebek maması.
Bebek memesi. Nesli yerleri biraz düşünmüş yani. Hadi bakalım. Durun. Kaşığını da koyalım. Ben ona vereyim.
Bugün kar yağıyor. Ben karda oynamaya gitmek istiyorum.
Annen yok ki senin.
Evet, kar oynamak istiyorum.
Kar oynayalım. Kar oynarız tamam. Bitti bitti tamam. Sen tabağa diyor tabağa da. Tamam hala bitiyor arkadaşlar. Bitti mi? Bak bitti. Bitmiş Nesli. Ben kurdum oyunu. Ver. 1. bölüm. 4. bölüme kadar ilerleyecek miyiz acaba? Bakalım mı? Hadi 1. bölüme kadar, 10. bölüme kadar ilerleriz herhalde.
Ben kar oynamaya çıkıyorum.
Hadi kar. Şakacıkta da oynayacağız bu arada Nesli. Al bak dışarıya çıkardım seni. Hadi kar topu at bana. Oh. Ben sana atıyorum pat. Düştü. Hadi. Hadi bir süre kar oynadık. Gidelim mi? Hadi biraz daha o zaman. Tamam istemiyor bu. Zaten çok az konuşabiliyor bu. Oy çok büyük attın. Hadi. Hadi eve. Çok büyük atıyorsun ama sen ya. Gözüme atma. Ya bir kameraman alsak ya. Kameraman alsak. Kameraman alalım yani. Hadi eve gidiyoruz artık. Ben sana yemek getirdim. En sevdiğin yemekten bak. Patates. Yine mi bebek babası Nesli? Tüh yani. Hadi baba bitti. Al bakalım. Ya yemek yemiyorsan uyuyalım şimdi. Hadi yatağı aç uyuyalım.
Açmayacaksın.
Ya açacağım ya, bir şey olmaz. Zaten Nesli'nin yatağında uyuyoruz. Benim yatağım bu. Nesli dağıtmış yatağı. Hadi uyu bebeğim. Ben senin yanındayım.
Arkadaşlar iyi geceler. Günaydın.
Ben uyuyordum ki.
Uyumuşsun. Şakacık.
Hayır ben bakıyorum.
Hadi ben sana yemeği de hazırladım. Ben sana vereyim mi yemek bu sefer?
Kendim yerim.
Oğlum ben sana yemek yok. Nesli oyun durdu. Yemek yemek yokmuş oyunda. Tamam mı? Hadi arkadaşlar oyun devam. Oyunda yemek yemek yok. Benim yüzümü görüyor musunuz abi? Bakın. Benim yüzüm bu.
Benim dediğimi de götür.
Senin yüzünü gösteriyoruz ya. Senin yüzün hep gözüküyor bebek.
Uyuyacağım ben biraz daha.
Tamam uyu bakayım. Ben de evi temizleyeyim biraz.
Allah'ım inşallah kar yağar.
Bu arada arkadaşlar ya kar yağsın İstanbul'da artık yani değil mi? Ben evi süpürüyorum.
Allah'ım inşallah burada kar yağar amin.
Gerçekten hava yağsın he. Nesli yürüdü.
Hasta falan da var değil mi?
Yok hasta değilsin sen. Ben seni süpürdüm süpürgeyle toz geldi. Dur ağzına bakayım. Dur el feneri açalım. Sürekli açık. A yap. Dilini çıkar. Dilini çıkar. Boğazı. Şişmiş Nesli biraz. Şakacıktan. Ama şakacıktan şişmiş. Hadi kapattım.
Hastaneye mi gideceğiz?
Yok ilaç var.
Ama ben seviyorum.
Ah. İlaç. Öksürük. Has bak. İç iç. Al içirdim zorla be.
Ama ayda geçmedi.
Geç şimdi. Daha yeni içirdik. Şimdi geçmez. Hadi iyi geceler.
Geliyorum.
Günaydın. Birazdan mı uyuyacaksın? Anlamam. Dur lan gözüne yakından bakayım dur. Gözün nasılmış bakalım. Nesli'nin gözü böyle. Dur. Üstüne bakalım mı?
Hadi ya oyunu devam edelim. Of. Bakın şimdi. Ringarin garin. Hadi uyanmış kızım benim. Günaydın. Dur şu feneri de kapat.
Günaydın. Din din din.
Çiçek sepeti çapapapak.
Bebek maması.
Ah. Yemek yok dedim ya oyunda. Heh. Yani yemek yok. Benim telefonumun şarj kablosu. Şarj şeyi. Telefon güzel oluyor mu? Atma yere do. Ne? Atma yere bak ya.
Ne?
Atma. Atma. Seni döverim bak. Koydurdum bu de. Bak Nesli fırlatma.
Bebeğim.
Fırlat. Niye her yeri fırlattın Nesli? Her yeri de dağıtmışsın.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Anne video çekiyorum. Git.
Nesli sana ıslak hamburger söyledim. Sana patates söyledim, şimdi çorba Yatağı mı bozdunuz?
Videonun üzerinde bozma anne ya.
Belki Burak gelirdi, şu kornişi yapardı. Niye dağıttınız oraları?
Anne videoyu bozma ya, git. Neyse videoyu bozdu değil mi? Arkadaşlar bu anne var ya bizi delirtiyor. İçindesiniz arkadaşlar.
Ebe.
Arkadaşlar bunun içinde olsanız ne yapardınız? Hadi. Hadi uyuma saati geldi. Nilo yine mi düştü? Hadi uyuma saati. Yastık. Al yastığı. Daha çocuk konuşmayı bilmiyor arkadaşlar ya. Birinci bölümünü çekiyoruz ama daha güzelini de gel. İkinci bölüm daha güzel olacak. Değil mi? Baba ve kardeşçilik serimizin adı değil mi? He? Hadi iyi geceler. Günaydın. Uy ne yaptın sen bana ya? Niye ismini koydun? Durun şunun bir saçı nasıl yapılmış bakalım. Oo.
Yapma öyle bir şey. Böyle yakından bakınca çok korkunç görünüyormuş be. Değil mi Nesli?
Hı hı.
Bakayım ben de böyle. Yok bakın çok korkunç arkadaşlar. Günaydın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Günaydın.
Bay bay.